Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Teşekkürler. Bugün JLPT N2 seviyesi olan だけました'yı göreceğiz. だけました kullanım açısından çok basittir. Tabii ki de ben anlattığım <laughs> için. Yani şaka bir yana, yani zorluk seviyesine göre bence en kolay gramerlerden biri. Zaten Türkçe anlamda daha iyi en azından ya da şükretmek gerekir anlamlarına geliyor. Fakat biz bunun içerisinde en çok en azından'ı kullanacağız. Nasıl kullanacağımıza gelecek olursak arkadaşlar, だけました zaten burada görmüş olduğunuz gibi cümlenin sonuna gelen bir ektir. Bu yüzden kullanımı basittir. Nasıl kullanımına gelecek olursak ismin である hali. である biliyorsunuz resmi ya da yazı dilinde kullanırız. Onun yerine ne kullanıyorduk? だ ya da です kullanıyorduk değil mi? Ama bu resmilerde である kullanıyoruz. Neyse. Fiilin normal halini な sıfatındaki na'yı, い sıfatı da normal i sıfatı. Hemen önümüze bakacak olursak 風邪をひいたけど熱が出なかっただけました. Soğuk vurdu ama en azından ateşim çıkmadı. Ya da soğuk algınlığım var ama en azından ateşim çıkmadı. Buradaki だけました görmüş olduğunuz gibi en azından anlamına geliyor. Yani gayet basit bir kullanım var görmüş olduğunuz gibi. İkinci örneğimizde de 給料は下がったが仕事があるだけました. Maaşım düştü ama en azından bir işim var. Ya maaşım düşmüş ama ya işim var yani. Daha kötüsü de olabilirdi. En azından bir işim var. Buradaki だけました bu anlama geliyor. 電車は遅れたけど完全に止まらなかっただけました. Tren gecikti ama tamamen durmadığına şükür. Tren gecikti ama tamamen durmadığına şükür. Yani şimdi şöyle bir şey var. Tren gecikti ama hiç de gelmeye de bilirdi. En azından geldiğine şükredelim gibi. En azından geldi. Diğer örneğim ise de 雨が降っているけど台風じゃないだけました. Yağmur yağıyor ama en azından tayfun gelmiyor ya da tayfun değil. Yani görmüş olduğunuz gibi zaten だけました cümlenin sonuna geliyor ve genellikle görmüş olduğunuz gibi fiillerden sonra geliyor. Burada zaten bunu kodlayabilirsiniz. Fiillerden sonra だけました. Tamam. 交通事故にあったけど軽傷で済んだだけました. Trafik kazası geçirdim ama en azından hafif yaralarla atlattım. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi fiilden sonra geliyor. だけました en azından daha iyi ya da şükür anlamına geliyor demiştik. Ama en çok yani Türkçe'yi nasıl çeviriyoruz? En azından. Öyle kodlayaraktan bu grameri öğrenebilirsiniz. Gayet basit bir gramerde dediğim gibi JLPT N2 seviyelerin yani gramerler arasında bence en basit gramer bence bu. Bilmiyorum yani siz ne düşünüyorsunuz? Onun dışında beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.